Burada yaşımızı soruyor. Nereden oynuyorsunuz? Android. Hepinize merhaba arkadaşlar. Bu sizlerle birlikte göstereceğiz. Kız şunu. Ananı avradını. Nerede? Müzik. Müzik kapatma yok. O zaman şuradan kapatalım. Hepinize merhaba arkadaşlar. Bugün sizlerle birlikte göstereceğiz yapacağız. Bugün sizlerle birlikte şu kaliteyi kız anasını satayım ya. Telefon çekiyor ya. Zaten low da kaliteli. Hiçbir bok değişmiyor. Şunu da kas. Super low. He. Middle high. Bence high iyi ya. Kes. Kapat hatta. Bugün Granny 5'i bitiriyoruz hacı. Hacı bitiriyoruz. Diyeceğim. Facecam büyümüyor. Uy. Hayır. Eh. Oha. Vardı onu da. Bugün Granny 5'i bitiriyoruz. Gerçekten yani o kadar çoğu Granny'leri bitirdik. Biri bitirdik. İki. <laughs> Neyse direkt başlayalım. Sesi açayım durun. Ama başlayalım. Bir şeyler diyor, anlatıyor, başla. Direkt. Sesi fullemeyeceğim bu arada. Hacı ben bu arada izledim Granny oynayanları, yani Granny 5 oynayanları. Aga bu kadar açmıyorum ki ben. Evet, sadece bir tanesini takacağım. Durun. Granny 5. Buradan bakacağım televizyondan nasıl bitiriliyor diye. Granny 5 bitiriş. Değil mi? O da açılırken bari. Door SCP 2025 hem de. Evet, arkadaşımız kaçış yapmış. Şu an benim oyun başlamıyor. Ananı bacını sikeyim senin ben. Oyun diye. Ya oyun bug'da kalıyor ya. Arkadaşımız şu an oynuyor. Başladı. Benim hata veriyor. Allah'ın cezası köpek oyun.
Agalar, çocuğun telefonu cart diyor. Çık o yüzden. Oyun oynadığını görümü... Hayır, cartlamasından demiyorum. İzlesem izlerim. Ama bitirmiyor ki. Çocuk bir de bitiriyormuş. Bak işte. Gel. Heh, tamam. Bas. Çat. Çat. Kalite ultra yapıyor. Oğlum bu niye kalite ilk bak ilk yapmış mesela. Middle. Biraz kalitede yarrak gibi, neyse. Easy modda başlayacağım. Easy. Götümüzü sikmesinler. Tamam. Başka da bir şey açmıyorum. Hadi başlayalım. Hadi be kardeşim. Hadi be. Kasıyor ya. Başlasın lütfen. Ben niye bastım? Abi olmuyor, yok. Gene başlamıyorum. Kutumun telefonu, kutumun telefonu. Siktir. Siktir. Granny 5 bitirir. Oğlum sen niye aynı şeyleri bulmaya başladın? Timitay Wake Up. Ya! Time Tai Wake Up. Ya! Time Tai Wake Up. Ananı. Time Tai Wake Up. Ananı si.
You see, I have had nightmares for a long time.
Sen ne diyorsun ya?
These strange house.
Time Tai Wake Up. Kim cennet oyunu dedi ya? Time Tai Wake Up. Böyle adamlar yani. Kasıyor. Allah belanı versin senin. Ananı bacını siktiğim çocuğu. Aa, burada da çok iyi. Acaba bundan mı yapıyor?
Ne alaka değişti? Ananı sikeyim. Sen niye buradasın ya? Ananı sikeyim çocuğu. Oğlum kasma kasma. Bak 10 FPS'lere göre böyle telefon olur mu ya Allah aşkına? Bu ne ya? Ya bu ne ya? Ne iğrenç şeyler çıktı, bu ne ya? Timetay Vaykup. Ya. Granny 5 kanalı. Ne diyeyim abi? Siktir git oğlum. Aha. Ya. Aa buldum.
Gerekiyor. Ne var burada? Hiçbir şey. Ya bu ne enginsin ya. Son tekrar çabuk çabuk çabuk. Sen orada dolaş. Bu arada normalde Granny 5 dediğin zaman bunun bir tane kankası var ya. Aynı bunun gibi kaçan. İsmini de unuttum. Ne alakaysa. O da oluyor normalde. Ben onu almak istemedim. Hiçbir şey yok. Galiba sıçacağız. Ah! Kablo buldum. Oğlum bu ne? Alaka abi? Tamam. At şunu da şöyle görünmeden.
Ya biz bir sürü parça ne yaptık? Kova nerede? Kovayı ne yaptık? Neyse şuradan çıkar. Burayı kapatmışlar.
Eski ananı avradını.
O kadar oynamadım. O kadar oynamadım ben bu oyunu. Ben bu oyunu tam olarak bir yıl önce oynadım ama kayıtta değildim.
Burada hiçbir şey yok.
Sadece şey yapmıştım.
Oğlum.
Deneme.
Ne diyorsun ya? Ne diyorsun ya? Şuralara bir açalım.
Ya anladınız işte.
Şuraları bir açalım. Çok diye bağladım.
Konuşamıyorum artık.
Videoyu da geçtim. Niye? Allah'ım ya. Hiç bilmediğim taktikler ya.
Ay 16 dakika olmuş.
Şuradan şöyle devam. Devam. Ne var burada? Ya
Gel.
çiçek kokusu abi. Tuvaletim bir boku. Arkada bir şey mi gördüm?
Ya abi yok.
Ya.
Ne bu? Red Key.
Karnını buldum. Nerede? Allah kapalı. Dediler ya.
Bucket.
Burada niye moruk ya?
Bucket neredeydi?
Oo, o kadar şey taşıdım. Ağlama. K K Buraya K başka ne işe yarıyor ya?
Yukarıda. Değil mi? Biz burada aldık. Tamam.
Normalde J'nin hani İngilizce'de sonunda K okunmaz yani.
<coughs>
Engin deyince Engin olur ama K koymuyor.
Hastayım biraz. Bronşit oldum.
Arkadaşlar duvarları hiçbir şey yok.
Bizim ev göt gibi.
Tamam, burada hiçbir şey yok. Buraya belki abi saat 10, 11 arası hala gelmiyorum.
Götüme benziyor ev.
Ne alaka ya?
Orospu çocuğu ev. Amını siktiğimin ev.
Ne yapayım ben şimdi burada? Ne yapayım?
Evde rutubet var.
Ne yapayım ya? Ne? İngilizce ne kadar saçma bir dil ya.
Bir şey söyleyeceğim.
Ne yapayım abi, ne?
FPS'e göre olma.
Ya ananı.
Avradını ya.
Ananı sikeyim çocuğu.
Allah'tan var.
Oğlum! Oğlum buralar neresi?
Ulan anamın kapağını kapatıcaktım ya. Leveri al. Lever miydi? Ya vermeyecek dedim oraya ya. Şimdi buraya ne lazımdı? Lever, crank, gerizekalı.
İyi. Tüh.
Kabloyu takalım az. Allah'ım bana sabır inşallah ya. Pop var, gel burada kanka. Gel götünden ayrılma. Tornavidayı başka yere kullanacağız mı? Ben onu merak ediyorum. Ananı avradım.
Ne istiyor bu? Restoran keydi değil mi?
Tornavidayı
Öyle bir şeydi.
şunu al abi. O kadar emek var. Geçemezsek, bitiremezsek sıçtık ya. Siz niye telefonu yapamıyorum?
Green Key abicim.
Hemen kabloları bitirelim. Ondan sonra şuradan birazcık şunları şöyle şunu atlayayım lan.
At her şeyi at. Ne buluyorsun?
Pervane ne yapıyorsun? Nereye takacağız?
Bu arada bu adam
Şuraya kabloyu oraya Ya ay bitti bari. Vay anasını nasıl geçeceğim bu ibneye? Arkasından geçecektim de. Kaldı 3. Değil bitmiş. Niye hala olmadı? Ha, crank lazım. Crank nerede? Ya kocaman harita 5 dakika ev mi olur ya? Yine tatlı cennet. Üşüdüm ben çünkü bu benim ben göstermiyorum videoda.
burada Grandpa var.
Ya bu lan anahtarı ver.
Onu...
Room Blue'yu ne? Room Blue. Fener bakalım. Altıma sıçtım ya.
Aga 19 dakika oldu. Bence bitiririz.
Bir sabah
30. dakikada falan. Çünkü bayağı yarısına geldik. Hatta bitirdik biz buraları falan.
Pervane işte. Bu ne vardı? Çık.
Evet bitirmişiz. Biz crank almadık. Ya oha ya.
Lan kocaman kocaman lan.
Böyle oyunun
Oğlum gece ışığı ya. Uy güzel güzel. Atla. Abi çok korktum ya.
almışız. Lan.
Aklıma gelemiyor ya.
Oy abi.
Crowbar'ı almadım da. Burada kablo kesiyorduk. Ondan eminim anasını satayım. Öldüm lan artık. Hangisini kestim? Ha Granny'nin. Ananı avradı, ananı avradı, ananı avradı. Lan içimi geliyor hadi. Ananı.
Yaptık herhalde.
Saklanmıyorum. Fırın gazını kapatmadım da.
Bunlar filan işe yaramıza yarayacak. O yüzden
İlk önce şu ibneyi vuralım. Ondan sonra da
ya kız şunun sesini ya. Allah'ını seviyorsan ya. Ya da kimi seviyorsun işte. Kısma sesini anlıyorsun. Abi bir şey söyleyeceğim. Telefon ısınmış. Çok pis. Ne oğlum? Ya kıracağım anasını. Abi!
Bir şey anlamadık. Aa! Ama o numara nereden? Ananı satayım. Dur şundan çıkayım zaten. Anladım ben. Lan! O numarayı biz nereden bulacağız? Hadi söyleyin bana. Aa, şeydeydi. Acaba olabilir mi? Ananın. Abi sen deli misin ya? Seni şuraya çağıralım. Davet edelim. Ben şuradan bir yol alayım. <sighs> Ağzını sıçayım senin ben. 34 dakika oldu. Bak beni sinir etme. Beni sinir etme. 35 dakika oldu. 30. Git ya. <gasps> Ananı avradını sıçtığımın çocuğu. Orospu çocuğu. Bu çocuğu. Geldi geldi. Geldi karı, geldi karı.
Oh, hi. Didn't expect to see you here.
Acaba bu ne diyeceğiz? Nom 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 nom. Böyle diyelim.
Yes, but I don't have much time. I need to give you something in hurry.
Please. Heh, bana yardım et herhalde diyorsun.
Well, I don't think it's such a nightmare. Anyway, I'll help you. I didn't bring you pizza.
Tamam, yaptık.
But I brought you something that will help you escape from here.
Teşekkürler abi. Buraya markete girip el feneri alıyorduk, hatırladım. Ve kendimizi salacağız. Sadece gitmeyi bekleyeceğiz. Bir olayımı anlatayım. Bari toplarken. Aa. Acaba dışarıya çıkıp mı? Evet. Tamam. Abi o kadar 37 dakika oldu valla. Be bitirelim be. Ne yapıyor biliyor musunuz? Slendrina'nın oraya geliyor, bitiriyor adam. Yani ben de öyle, biz de öyle bitireceğiz. Ama ne? Dur orospu çocuğu ya. Olayımı anlatayım. Bir gün ben bir arkadaşlaydım geç. Sonrasında işte arkadaşa demiştim ki ben. Aga demiştim, biz bir kahve içelim. Sonra da dedi ki tamam hadi içelim dedi. Onun parası yokmuş. Ben de dedim ki kanka sende para var mı? Yok abi dedi. Sonrasında dedim ki o zaman bir vermeyeceğim dedim. Sen bana öyle bakarsın dedi. Oğlum bir ver dedi. Sen zaten YouTuber'da. Oğlum YouTuber'cılıktan da kazanmıyorum ki.
Şu an kazandığımı falan düşünüyorsunuz ama kazanmıyorum hiç. 1000 abonede kazanmaya başlayacağız. 500'lük 1000'e çıkarmış. Hayvan oğlu hayvan olmuş iyicene. Yani YouTube'a yeni başlayanlar <laughs> bu bilgiyi bilin yani ya. Allah artık. 2 lan 3 tane. Oğlum Allah çarpsın korktum ya. Dedim 3 tane vardı dedim. Hakikaten biraz. Kaç FPS'leri görüyor? Nasıl çöküyor ya? Ha, benim gözüm mü kör oldu? Abim git artık. Pınar burada takip etmiyor. Annemin hesabı o yüzden. Takip ediyorlar onlar. Sevmem de cız olurum. Ya da yapma be. Bir tane kalmış. Biz bunu niye açmadık? Ne oluyordu? Ya Allah aşkına telefon markası söyleyin bana. Bir de ucuz ama. 4000-3000 arası. Buluyorum. Yoruma ne yazmışlar? Bunu sevmedim. Oyunlarda hep kasıyor. PUBG açmıyor. Amına kodumu. Güzel bir telefon alsaydım bana ne? Şimdi hadi çıkışı bul. Tamam. Şimdi çıkışı bulma vakti. Çıkış nerede? Çıkış burasıydı. Evet burası tamam. Bitirdik ya. Şunu açacağız herhalde. Yok burada değilmiş. Bunu açacağız. Ya geç Allah çarpsın. Tamam. Şimdi işte böyle kaoslu bir şey oluyor. Abi neresi? Ha. Ya bir dur. Açıl açıl. Açıl. Hadi lan bit. Aa, bitti. Hadi bitti. Çektim bu videoyu. Hadi. Yakaladım ve bitti. Bitti. Neyse arkadaşlar bir videonun daha sonuna geldik. Ne lan? Neyse hoşçakalın, mutlu kalın. Bay bay. Ne oluyor ya? Bitmediyse Allah çarpsın bırakalım. Sıçtık. Sıçtık. Allah çarpsın sıçtık. Allah çarpsın sıçtık. Hoşçakalın, mutlu kalın, bay bay. Oynar.